İstanbul Esenyurt'ta çifte cinayet şoku yaşandı. Cani damat kayınvalidesiyle kayınpederini acımasızca öldürüp parçaladı. Tam üç ay boyunca cansız bedenleriyle aynı evde kaldı. Peki bu kan donduran olay nasıl ortaya çıktı dersiniz? Gelin izleyelim.
Kayınvalidesini ve kayınpederini öldürdüğünü duyduk. Üç aydan beri dolabına koymuş.
Esenyurt'ta dehşet evi.
Kayınpederini ve kaynanasını öldürüp derin dondurucuya koyup.
Kayınpederiyle kayınvalidesini öldürüp üç ay cansız bedenleriyle yaşadı.
otuz beş yaşındaki Muhammed Kodarahmi eşi, baldızı, kayınvalidesi, kayınpederiyle Esenyurt Güzelyurt mahallesindeki işte bu apartmanın bu dairesinde yaşıyordu.
Vallahi ya şaşırıyorsun yani. Nerede oturuyorsun, nereye geldik diyorsun yani.
Dönercide çalışan Kodarahmi'ye aldığı maaş yetmiyordu. İddiaya göre kayınvalidesi ve kayınpederi ona bir yandan destek oluyor, bir yandan da biz olmazsak sen bir hiçsin diyerek baskı yapıyorlardı. Bir gün dayanamadı, o kan donduran çifte cinayeti işledi.
Muhammed Kodarahmi dün öğlen saatlerinde İran Başkonsolosluğu'na gitti ve konsolosluk yetkililerine kayınvalidesini ve kayınpederini öldürdükten sonra parçalara ayırdığını ve ardından derin dondurucuya koyduğunu söyledi. Yetkililer o an büyük bir şok yaşadı. Hemen durumu polise bildirdiler. Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler eve geldi, içeri girdi ve o korkunç manzarayla karşılaştı.
Cinayetleri tam üç ay önce işlemiş, aynı evde yaşamaya devam etmişti.
Demek ki vicdanı rahat etmedi.
Polis dehşet evinde uzun süre inceleme yaptı, delil topladı.
Ekmeğini yedi, aşını yedi insana bu, bu şeyi yapıyor yani caniliği yapıyor.
Mahalleli ise şoktaydı.
Tedirgin oluyorsun. Herkes tedirgin oluyor şimdi. Rahatsızlar şimdi adam taşımayı düşünüyor.
Muhammed Kodarahmi polise verdiği ifadede suçunu itiraf etti. Kayınvalidesi ve kayınpederinin sürekli kendisine beş yıldan beri biz sana bakıyoruz, biz olmasak sen bir hiçsin dediğini ve psikolojik olarak baskı yaptığını, olay günü de aynı şeyler tekrarlanınca önce eşinin ve baldızının elini kolunu bağladığını, ardından kayınvalidesinin ve kayınpederini bıçakla öldürdüğünü söyledi.
Bakıyorsun cam kapalı, perde kapalı sürekli. Yani hiç havalandırılmaz mı adam? Camını açmaz mı?
Muhammed Kodarahmi'nin eşi ve baldızı korktukları için polise gidemediklerini öne sürdüler ama gözaltına alınmaktan kurtulamadılar.